N T V'de Finans Kafe'ye hoş geldiniz efendim. Ben Melda Yücel Kocaalp. Doğrudan pandemi koşulları ve süreç zarfında önemli bir manşetle başlayacağız. Restoranlar malum Covid on dokuz nedeniyle uzun süre sadece paket servis yapabildi. Kepenkler bir anlamda kapandı. Bu nedenle pek çok garson, komi, aşçı ve diğer personel başka işlere yönelmek zorundaydı. Kimi şoför oldu, kimi kurye. Sektörde ciddi bir personel krizi yaşanıyor. Bu haberler yansıyor. İşte tam da biz bu durumu ve önerileri konuşacağız. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği yani TÜRES Başkanı Ramazan Bingöl değerli konuğumuz. Ramazan Bey merhaba.
Merhaba, hayırlı yayınlar.
Teşekkürler. Son derece önemli bir değişimden bahsediyorsunuz ve aslında bir e, iş ilanı gibi de olacak söyledikleriniz. E, önemli bir süreç geride kalınca başka işlere yöneldi. E, söylediğimiz gibi garson, e, komi e, gibi görev yapan e, çalışanlar. Şimdi sektörde bir garson krizi mi yaşanıyor? Nedir durum?
Sektörde çok ciddi bir kaotik dönem yaşanıyor aslında. Sadece garson önemli ama bütün elemanlarda, kebapçısı, fırıncısı, aşçısında varana kadar e, inanılmaz bir e, sıkıntı var şu anda sektörde. Bunun e, sebebi de şu, biliyorsunuz pandemiyle beraber kapandık uzun dönem. Ama bu arada hani bugün konuştuğumuz meselelerde vardı ya bir şeyde, etkinlikte, e, e-ticaret patladı.
Evet.
E-ticaret patlayınca e, kurye, şoför, ulaşımla ilgili müthiş bir eleman ihtiyacı doğdu. Bu sürede işte bizdeki garson, komi, kebapçı, bu ve buna benzer işlerin e, çalışanların ciddi bir bölümü buraya kaydı. Şimdi bu e-ticaretteki yüksek aldığı maaşlardan dolayı da orada kalmaya başladı. Ama biz biz dükkanlarımızı açınca ve gerçekten de çok iyi iş oldu, piyasa hareketlendi. Ege, Akdeniz bu ve benzeri yerde turizm de canlanınca ve bu arada bunu çok kimsenin bilmediği bir şey var Melda Hanım, bu çok önemli. Şu anda yurt dışından Türkiye'deki ustalara inanılmaz bir talep var. Özellikle Türkiye Cumhuriyetlerde. Ee, şimdi iş var ama yapacak eleman yok şu anda. Bu da neyi getirdi? Bu da dükkanını açmış ama çalıştıramıyor. Niye? Eleman yok. beş bin lira alan elemana bu sefer diyor ki ya sen gel bana yedi bin lira, sen gel bana on bin lira. Ya şu anda böyle bir e, durumdayız.
Evet, çözüm ne olabilir peki? Yani bu noktada hani çalışanlar ne kadar maaş alıyor, maaş düzenlemeleri sektörde personel krizini çözer mi? Ee, çözüm yollarına bakalım bir de.
Melda Hanım, ben size net bir bilgi vereyim. E, Türkiye'de açılan restoran, lokanta, kafe ve benzeri yerlerin ortalama batması bir yılda yüzde yetmiştir. Yüzde yetmişi batar.
Bunun birçok parametresi var. Ama şimdi bu eleman krizi devam ederse, ki böyle edecek gibi gözüküyor, e, sektörde çok ciddi batışlar ve e, başka sonuçlar da getirecek. Niye? Sonra da çözümünü söyleyeceğim. Çünkü bu yüksek maaşlara bu kadar elemanın olmaması sebebiyle e, yürütemez işletmelerin, dükkanı çalıştıramaz. Bunun çözümü aslında çok basit. Biz yıllardır bunu dile getiriyoruz ve bu tehlikeyi biz görüyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve özellikle üniversiteler bir araya gelip bizim gibi S T K'larla teoriyle pratiği, yani araziyi birleştirmeleri gerek. Nitelikli adam sorunu her meslekte var biliyorsunuz ama bizim meslekte artık zirveye ulaşmış durumda. Çünkü hemen aldığın adamı kebap pişiremez, lahmacun pişiremez, hemen servis elemanı olamaz. Yıllarca bununla ilgili eğitim alması gerekiyor. Ama üniversiteler ne yaptı? Türkiye'nin her yerinde gastronomi bölümleri açıldı üniversitelerde. Peki ya bakın, ben bunu istatistik ve bilerek söylüyorum. İsteyen araştırabilir. Mezun olan çocukların yüzde onu iş bulamıyor. Niye? Çünkü araziyi bilmiyor ki. Pratikte bir şey yok. Teoride öğreniyor üniversitede. Bunun için acilen üniversitelerle beraber el ele verip özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın da zorunlu bu gastronomi bölümlerinde, meslek yüksek okullarında, turizm bölümlerinde okuyan çocukların, gençlerimizin buralarda çalışıp, çalıştığında zaten biz onları alırız, iş garantisi verebiliriz. Bir en hemen acil bugün şimdi yapmamız gereken bu. Yoksa ileride sektörümüz, turizm ve hizmet sektörümüzü büyük sorun bekliyor.
Ciddi bir uyarıydı bu. Şimdi baktığımızda bundan sonrası dediğimizde kriz nasıl çözülür? Peki bunlar e, yani bugünden yarına olacak şeyler değil. Dediğiniz gibi eğitim süreci tabii ki ileriye uzun vadeli bakmak lazım. Bu açıkları görerek yatırım yapmak lazım. Büyük kurumsal firmaların böylesi yatırımları olduğunu ve Turizm Bakanlığı'nın da e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda da e, birlikte e, iş birlikteliklerine en son imza attığını biliyoruz. Şuraya gelmek istiyorum. Bugün ne yapmalı? Yani E, maaş aralığı nedir? Tamam yüksek diyorsunuz ama standartlara baktığımızda, geçim e, standartlarına baktığımızda e, o da bir enflasyon gerçeğini beraberinde getiriyor. Nasıl koşullar e, sunuyorsunuz? E, çünkü iki tarafın da buluşması lazım bu durumda.
Kesinlikle zaten ham madde fiyatlarında çok ciddi artış olduğunu hepimiz biliyoruz gıdada. Dolayısıyla e, burada çok ciddi bir uyarı yapıyorum. Tarihi bir uyarı diyebilirim buna. Restoran, lokanta ve kendi sektörümüzle ilgili e, sektörün başkanı olarak.
Ham madde maliyetlerini biz menülere yansıtamıyoruz. Eğer menülere yansıttığımız anda da müşteri çok pahalı yemek yediği için dükkanlara gelmeyecek. Bunun yanı sıra bir de eleman maliyeti, çünkü diyelim Nişantaşı'nda farklı, Esenler'de farklı, Güngören'de farklı, konseptler farklı. beş bin liradan on bin, on binden on beş bine kadar giden rakamlar oluştu. Çünkü dükkanınızı açmışsınız ve müşteri geliyor ama eleman yok. Bunun için o anda acil olarak şu anda herkes e, oradan eleman alayım, buradan alayım, ne pahasına olursa olsun parayı vereyim demesiyle beraber e, sektör tarihinde görmemiş bir kaos yaşıyor aslında. E, bunun çözümü hemen bugün şimdi dediğim gibi nitelikli eleman yetiştirmeye başlamamız ve biraz da şunu söylüyorum, e, işletme sahiplerinin biraz itidalli olması lazım. Şu anda bir panik havası esiyor elemanlardan dolayı ama biraz sakin olmaları, biraz dinlenmeleri, e, bu çok yüksek fiyatlarla eleman bulamama işini biraz daha e, akıllıca çözmeleri gerekiyor.
Peki. Önemli süreci e, yaşıyoruz, onu gördük. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği TÜRES Başkanı Ramazan Bingöl, teşekkürler. Sosyal mesafeyle değerli konuğumuzdu.
Hayırlı yayınlar.
Teşekkürler. Önemli uyarılarıyla karşımızdaydı konuğumuz.